bırak. Bırakın lan kızı. Sen de kimsin lan? Bunu öğrenmek istemezsiniz. Dur Akıncı. Sen beni kurtarma. Sen git. icabı gelsin o kurtarsın beni. Sen git. İndir lan şu maskeli zibidisini. söyleyeceğim? Ben sana beni kurtarma demiyor muyum? Ya sen niye laftan anlamıyorsun? Ayrıca ben nişanlı bir kızım bunu unutma. Ya beni icabı kurtaracakken sen niye kurtarıyorsun? Bu ne cüret? Bekle sen şimdi görürsün. Ya nereye kaçıyorsun gel buraya. Ya bırak Murat komiser, vuracağım ben Akıncı'yı. Dur, sakin ol. Sen buradan bir yere ayrılma, tamam mı? Ben halledeceğim. Tamam, yakala öyle gel. Yakala Murat komiser. Hadi. Ah deli kız ya, az daha öldürüyordu beni. Akıncı dur! Akıncı! Akıncı dur! Akıncı dur! Akıncı dur! abi! Senin Hicabi olduğunu biliyorum Akıncı. yüzünü benden gizlemene gerek yok Ne zamandır biliyorsun? Bunun ne önemi var? Kimsin sen Murat? Ben senin Ziya Hoca'nım Cihat. Bana yardım etmen lazım Cihat. Zehra'yı bulmam için yardımına ihtiyacım var.